Rengi.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine
Karışık
Aha, geniş tahtalar mı?
Yani biraz evet, kapıları da böyle
oyunu çekiyorum ana.
ama
Neyse işte ben silahımı güçlendirdim, bayağı şey yaptım yani.
değişik geldi ya. Ha? Evet. Mesela mutfak dolapları Ondan sonra
Neyse işte öyle bayağı güçlendirdim ben.
böyle işte dolaplar şey gibi kaymaklı dolapları var ya.
Nasıl olmuş? Hı hı.
Böyle
Şey mi? Rustik mi? Anladım şöyle.
Ve siyah şeyleri var. Amerika'da var.
Kapıları var.
Sabit çalışıyor.
Ha.
Dolap. Yani çok küçük küçük böyle almış içeriye.
Tamam anladım. Ha, bayağı
İşte bu oyunu biliyorsunuzdur zaten.
Genişletmiş. Ama bizim öbür evdeki gibi olmamış. O çıkıntısı var orada.
Burada tuşları bir öğreneyim.
Kolon mu?
Yani kolon var orada. Oraya böyle şey yapmışlar.
Bu silah güçlendirme o kadar bütün paramı buna harcadım, bari kullanayım.
Parke Mesela bak giriyorsun ya burayı böyle tamamen
Oo, canın gelişine bak.
şeyin altında orada tamamen cama kadar uzatmış.
Hı Evet.
Oraya fırın falan, ocağı falan konmuş. Yani daha yani tezgah var cama kadar orası.
Orada bir tezgah gibi bir şey mi var? Ha.
Ondan sonra onun karşısında karton yer var. Karton yapmış. Ondan sonra giriyorsun, sol tarafta bir dolap var ya.
Kafadan vururum ben.
Oraya da böyle dolap koymuş.
Ha tamam.
Orası boş kalmış.
Kafadan vurduğumda ekstra
Depolama alanı.
Şey gibi olmuş böyle.
Masa? Masa konacak alanı var.
Masa oraya da konulabilir, camın önüne de konulabilir ama
iyi oluyor.
Ha.
şey gibi olmuş. Hani giriyorsun ya böyle sanki dolaplar oraya buraya dolap konmuş gibi.
Ha.
Hani düzen olmamış.
Ha. Düzenli.
Kapatmış mesela. Kapılarda yapmış, güzel kalmış.
Lake mi yapmış?
Beyaz lake mi artık bilmiyorum orayı.
Parlaklık oluyor ya dolaplar. Parlak oluyor.
Ha, belli malzemesi falan güzel yani.
Ha.
Hmm.
Yapanlar var böyle çıkıntısı var kolonları falan. Ondan sonra şeyleri güzel. Güzel tezgah falan koymuş, banyoyu şey yapmış.
Tezgahı ne kullandı?
Bilmiyorum.
Granit şey mi koydu yoksa porselen tezgah mı yaptı? Ahşap mı?
Siyah bir şey ahşap değildi yani de.
Mermer mi?
Mermerdi galiba.
Ha.
Mermer. Tam bilmiyorum yani. Aslanlar nasıl?
Zaten genç evlerde ben çok mantıksız buluyorum aslanları.
Şey gibi. Şey koymuş ya.
Ha.
Oğlum ben boşuna mı attım?
Ne gerek var? Ben istemem mesela. Ben
Ama patlamadı.
Ama bunlar hadi güzel neyse de yani. Artık şimdi yeni kapı bile yok ki.
Gibi diyebiliyor musun? Dümdüz olunca daha böyle.
Aa, radar.
Evet.
Ne işte?
Bu ne, bu ne, bu ne?
Salonu böyle bir küçültmüş aslında.
Hı.
Böyle hani duvarı da açık.
Ama gri geçmedi onun odası ya.
Yok hiç evet.
Ben olsam sıcak tonlar isterim.
Banyoyu şey yapmış, siyah tül.
Hı hı.
Ondan sonra dolapları da böyle hani böyle şey bir renk var ya, klasik şampanya rengi dolap rengi var ya.
İlkbahar büyük ihtimalle o.
Hı hı.
Şampanya
Mutfağı falan da yapıyordu.
Evet.
Parlak parlak.
Ha, biliyorum.
İşte onlar şeyleri
İyi.
Ama onun buzdolaplarında ayrı bir
Şey takımları falan değil mi?
Onlar hani eşyalar gelmiş.
Ay yok, böyle var.
Hepsini şey var var odasına işte var olaylarına var.
Var.
Hiç de yapmak olabilir.
Ama yaptırmışlar.
Güzel olmuş. Nerede telefon?
Şey iki şeyde de o da kapıyı komple iki anlamda falan satıyorlar.
Yenilemişler. Ha, senin o dediğin şeyleri yapmışlar.
Çok güzel.
Büyük var ya. Onlar güzel olmuş. Büyük fayansları var ya.
Evet.
Kare Kare
Evet. Niye kare?
Oo.
Ben şimdi de balkonda
Burak Cemal.
İndirdim.
kapısının içinde yok hatta balkon var.
Babam var Evlendiğim oraya gitti.
Sen balkon yok herhalde.
Yok.
Var mıydı?
Yok.
Hadi be.
Var. Nerede biraz falan.
Çok şey Minecraft falan oluyor ya.
Nerede? Tamam.
Oo Yasemin.
Göremiyorum.
Kapıyı mı
Şey mi? Oda kapısı var.
Şimdi oraya şey oldu bakın.
Amerikan kapı var ya.
Artık gelemeyecekler bizim spawnlan yere.
Ha. Oo Yasemin hayırlı olsun diyor, kapı kapanmış.
İlk bura var.
Şeydeki Yasemin evine gitmiş.
Nasıl ya da
Havalar şey arkadaş sonra herkes kapıya söylüyor. Oo Yasemin hani kapı kapanmış diyor.
Şey Antreyle mutfağı taş yapmışlar değil mi yere?
taramalı lazım. Bomba var. Son anda kurtuldum.
Kayınvalideyle kapının arasında şu var ya. Var değil mi? Oradan
Niye yaptılar? Neden acaba?
İndirdim.
Artık şeydi yani. Yarasıydı.
Eğitimde
Benim şu hiçbir şey değil ki.
Sen beğendin mi?
Güzel güzel.
Mağlubiyet mi?
Ama şeyden değil, kayınvalidesine çok şey yapmadı da böyle ansızın gelmelerinden ürperip korkmuş o zamanında. Yani yeni evliyken çocuk doğduğunda falan onlardan dolayı şey yapıyordu böyle. Hep onları söylüyor. Sonra zaten hani kadın öyle gelmiyormuş.
Of.
Görümcesi çok gelip karıştırıyormuş işte. O biraz
Neyse şimdi az para vardı.
ama Şey değil mi? Biraz şey bilemeyiz.
Camları falan değiştirmişler mi?
Yok yok, camları değiştirmemiş.
Ciddi misin?
Hmm.
Ay, ben olsam var ya bir yerden bulup camları değiştiririm.
İşte çok maliyet oluyor diye değiştirmemiş ama çok şey yapmışlar yani.
Japon.
Cam çünkü çok değiştiriyor evin havası.
O dolaplar falan hani büyük büyük yapmışlar ya, bence bayağı bir.
Kask.
Tabii canım, şöyle küçük yeri söylüyorum 40 bin lira da bana. Düşün yani şey alanı.
Bu yanı geçtik ama bence daha fazla gitmiştir. Çünkü kapıları falan ekstradan bir kapı almamışlar.
Camları yapmamışlar.
Herkes yapıyor, bunu bir camdan almamışlar falan böyle. Büyük camlar hani vardır ya böyle
Ha.
Ben gideyim mi?
yapmışlar ya böyle.
Kapıları yapmışlar.
Ama parayla bunu alsaydım keşke.
Kadıncağız
Ya aldım da.
Evinde her şey var.
Tamam. Daha hiçbir şey yok bunun.
Bunlar niye buralarda
Sonra düştüm ya odur.
Bir daha gelip
Tamam, bu daha çok güçsüz.
gelirse hayırlı olsun. Sen de hediyemi ev hediyesi.
Görümce oraya mı almış?
Güzel çok taşınmazlar.
Hmm. Aa ne güzel onu da yapmış.
Ben olsam annemin evine giderim. Kiraya veriyor. Orası zaten kira bir yer.
Onu istiyorlardı.
Ha, tamam. Ben almak için daha çok sanıyorum. Daha hani yerleşmelik bir hafta oldu da.
Babası
Adam da oranın da geçen sene 2000 lira. Ne para 2000 lira.
Hadi.
Adam 3000 lira falan böyle ne kadar?
O hiçbir şeyini koymadım, bu kadar güçlü.
Geçen sene 20 bin liraydı. 22 bin lira mıydı? Öyle bir şeydi yani.
Zaten 25 bin.
Yani artık
Buraya bomba atmasınlar.
Ama mutfağı falan gördün mü? Sen de böyle şey değil.
Yok, yani.
Ama ben çekilmiştim yani.
Keşke dolap olmadığını biliyorum sadece.
Ama zaten buradan gelebilir.
Banyoları yine duvarlardan temiz. Yasemin yaptırmış onu. Kapıları falan
Tam bir ev izledi. Ay tam dedim benim güzelim ya. Sana dedim yerleri gördüm. Biraz zaten ben
Nasıl vuruyor?
Ben böyle bir ev isterim ben dedim. Gösterip ama bunun aynısını yapın gelin yani. Hiç uğraşmayın. Çok dedim.